Herkese selamlar. Bugün yine makyaj artisti arkadaşım Özgür'le birlikteyim. Ve bize 5 dakikada kahverengi smokey eye nasıl yapılır onu gösterecek. Sendeyiz Özgür. Nasıl yapılır?
Hoş geldin.
Kolay mı? <laughs>
Çok kolay. Bunun için bir kaleme, bir de fırçaya ihtiyacım var.
Sadece.
Sadece.
Bir de yetenekli eller anladığım kadarıyla.
Bir de yetenek, bir de güzel gözler.
<laughs> Bu. Bu arada biz önceden bir ten makyajı yaptık.
Hazırlamıştık.
Aynen. Sadece smoky kısmını size göstermek istiyoruz.
Başlayalım.
Başlıyoruz.
Kalemin kapağını açıyoruz.
<laughs> Yumuşak olması mı önemli kalemin?
Yumuşak.
Kalemin formundan biraz söz eder misiniz?
Biraz daha dağılıyor olması, kolay dağıtabileceğim bir kalem olması gerekiyor.
Tamam.
Kirpik dibinden başlıyorum. Kalemi gelişi güzel kirpik dibine sürüyorum. Düzgün çekmeme gerek yok. Burada dikkat etmem gereken tek şey kirpik diplerini boş bırakmamak. Daha sonra fırçamı alıyorum. Hızlı bir şekilde
Nasıl bir fırça alıyoruz?
kalemi dağıtabileceğim yumuşak uçlu. Gene fırçası sentetik değil. Sentetik olmayan bir fırça, sentetik değil. Sentetik olmayan bir fırça. Çok yukarıya taşımıyorum.
Peki sentetik olursa sonucu ne oluyor?
Sentetik olursa daha buğulu dağıtamam. Yani çok daha dağılımı net olur, çizgi halinde olur. Bizim istediğimiz smoky, daha dumanlı. Üstü bitti. Aynı şekilde, evet.
Üstü bitti mi?
Aynı şekilde altı yapıyorum. Kalemin yarısını gözümün içine, yarısını da kirpik dibine dışarıya bırakıyorum.
Aynı kalem.
Aynı kalem. Biraz bastırıyorum. Aynı fırça. Kirpik dibine oturtuyorum fırçamın ucunu. Aşağıya çekmeden sağa sola hızlı bir şekilde gene dağıtıyorum.
Yani bu şu anda günlük kullanabileceğimiz.
Bunu bir gecede de kullanabilirsin. Ne yaparsın? O zaman aynı tonda bir far tercih edersin. Onu da yine aynı fırçayı kullanabilirim. Farklı farklı fırçalar kullanmama gerek yok. Kalemin tonunda Ürünü hiç farı oturtmadan sadece kalemi sabitlemesi gibi. Burada yaptığım şey daha kalıcı olması için kalemi baz olarak düşünüyorum. Farı üzerinden geçiyorum sadece. Sabitlemiş oluyoruz aslında farı. Farla kalemi.
Hep yumuşak ve yuvarlak hareketler.
Evet, hiç oturtmuyorum. Sadece hızlı bir şekilde dağıtıyorum. Ve fırçamın ucunu kullanıyorum hep. Aynı şeyi altta da yapıyorum, kirpik dibinde. Bu kadar.
Bu da bitti mi yoksa?
Evet.
Süper.
Diğer tarafa geçelim. Onu sen yapmak ister misin?
Ciddi mi?
Evet. Evet. Gözünü hiç çekmene gerek yok.
Wow, çok güzel olmuş biraz önceki. Gözümü çekmeme gerek yok.
Hiç gerek yok.
Ne yapıyorum? Dipler.
Hiç gözünü çekmene gerek yok. Sadece kirpik dibine eyeliner çeker gibi hiç aşağıya da düşürme. Bunu yaparsan dağıtacağın yeri biraz daha genişletmiş olursun.
Birinci saniyeden.
Evet. Sadece kirpik diplerine kalem sür. Çok fazla gözünün şeklinin dışına çıkma. Düz bir çizgi çizmeye çalışmıyorum. Şimdi ne yapacağım? Hızlı bir şekilde şu crease dediğimiz bölgenin dışına çıkmıyorum. Baktığın zaman burada tertemiz bir görüntü var. Kaşının altı. O yüzden sadece gölgem bu noktaya kadar geliyor. Ne yapıyorsun? Buraya taşımadan sadece burayı hızlı bir şekilde, ben devraldım ama
Evet ya, ben yapayım.
altı sen yap.
<laughs> Güvenmedi bana.
Hadi altı sen yap.
Alt daha zor değil mi?
Hayır, daha kolay. Daha görüyorsun, görerek yapıyorsun. Ne yaptım? Kalemin yarısını dışarıda, yarısı içeride.
Hem içe hem dışa.
Aynen.
Nereye kadar?
İçe kadar, bak şu noktaya kadar yoğunluğu daha iyi.
Şimdi yuvarlak hareketlerle dağıtıyorsun.
Yuvarlak hareket değil, sadece üstte yaptığımın aynısı değil bu. Bunu aşağıya çekersem gözümü çok düşürmüş olurum. Sağa sola kirpiğin paralel hattını bozmadan, yanlış söylemedim değil mi?
Hı hı.
Paralel. Bu kadar.
Çok güzel.
Kalem sürdüğün taraf belki gün içinde dağılmaya başlayabilir. Çünkü yumuşak bir ürün olduğu için, göz kapağı da sürekli hareketli olduğu için terlemeye başlar ve orası çatlar.
Hı hı. Ha.
Gerçi ben alta bazını sürdüm. Gene uzun süre dayanır ama bununla daha iyi sabitlemiş olurum.
Maskarayla makyajını tamamlayalım.
Evet, makyajın sonuna geldik. 5 dakikada kahverengi smokey eyes böyleydi. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Ben makyaja bayıldım. Ellerine sağlık Özgürcüm.
Ben de. Teşekkür ederim.
Buradan çıkar çıkmaz gidip hemen yumuşak bir kalem alıyorum ve bir dağıtma fırçası alıyorum. Evde bundan sonra bol bol deneyeceğim. Siz de umarım dener ve kolayca yaparsınız ve seversiniz. Başka videolarda yine görüşüyor olacağız. Hoşça kalın.